Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Biraz önce bu eşarp videosunu çektim, düzenleyeyim diye baktıydım. Olmamış, beğenmedim, hoşuma gitmedi. Her zamanki yaptığım eşarpı yapamadım arkadaşlar. <laughs> Yeniden çekmeye karar verdim. Size daha iyi bir video sunmak için. Ufacık bir pürüz bile arkadaşlar videoyu yeniden başlatmamıza sebep oluyor. Şöyle eşarbımızı aldım, kafamı örttüm. Tabii ki topuzumu yaptım. Önce topuzuma bir tane topuz tokası var. Onun üstüne bir tane de neydi ha, yimeni doladım. Ondan sonra da bonemi taktım. Bonem de boyunlu zaten. Bu videoyu çekmek için özel aldıydım bunu. Şöyle. Ta buraya kadar uzanıyor ama bunu ben pek takmıyorum. Diğer bonelerimi takıyorum. Çok sıkıyor boğazımı diye şöyle eşarbımızı yapmaya başlayalım bakalım. En çok sevdiğim favori eşarplarımdan birisi arkadaşlar. Ben bu eşarpı kendime çok yakıştırıyorum. Geçen bir takipçim sormuş, Nurdancığım eşarpını gösterebilir misin diye. Onu göstermeyi de unuttum. Çıkartırken göstereyim artık. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle. Arkasını böyle atıyoruz. Ondan sonra da şöyle bağlıyoruz. Kendimizi boğmamak şartıyla ama. <laughs> Kendinizi boğman birazcık şey bağla. Sıkı bağlamayın. Yumuşak bağlayın yani. Şöyle oldu. Az önce yanıma ayna almamıştım. Şimdi aynayı aldım, daha iyi oldu. İçim daha rahat vallahi. Az önce aynayı almayı unutmuşsun. Sadece telefonun kamerasıyla yapıyordum. Şöyle. İki tarafa da birer tane iğne takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ortaya çok güzel bir eşarp modeli çıkıyor. Şöyle ben genelde eşarbımın buralarını yuvarlak yaparım. Şöyle şibikli yapmam yani sivri yapmam. Şibikli dediğime bakmam. Şöyle yakışmıyor bana. Eşarplar da yakışmıyor da. Şallar da bazen kendiliğinden olduğunda bırakıyorum. Kendisi öyle kalıyor yani. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle. İnşallah beğenirsiniz. Siz de bu modellerden yaparsınız. Efendim. Gel. Şöyle ikinci eşarbıma geçeyim. Bu da yemeni model arkadaşlar. Ben genelde bu modeli bağda bahçede kullanıyorum. Şöyle yimen önüme gelmesin diye dolayıveriyorum, arkaya bağlıyorum. Bu bazı kişilerde moda oldu. Şöyle yapayım bunu da sizlere de göstereyim.
Yine bir iğne takıyor. Ondan sonra şuralarını topluyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu tarafa da böyle topluyor. Biraz öncekini alttan geçirdiydim. Bunu da direkt üstten bağlıyorum şöyle. Bir de eşarbı yaptım mı? Hı hı diyorum. Kenarlarına gene aynı iğnemizi takıyor. Ah. Eşarbımın önü düz duruyor zaten. Gene de bir şöyle sabit dursun diye iğnemizi unutmayalım. Hı. Tamamdır arkadaşlar. Bu da böyle. Bu bağlama şeklini bir de şöyle yandan bağlayanlar var. Onu da göstereyim. Şu taraftan mı yapayım? Şu tarafa bağlayayım. Şöyle yan tarafa alıyorlar. Son olarak arkadaşlar şöyle lacivert bir eşarbım var. Onu da takayım. Ondan sonra da 2-3 tane, 2 tane mi 3 tane de şal yapayım. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Bunu abiyelerin üstüne falan kullanıyorlar arkadaşlar. Bu eşarbı. Ben de yeğenimin nişanında taktıydım. Bunu çok da güzel olduydu. Çok da beğenildiydi. Hiç kuaföre falan gitmedim. Kendim yaptım evde. Şöyle. Yine arkasını kaldırdım bunu. Çok sıkmadım tabii şurayı.
Şöyle. İki tane de iğneyle tutturayım hemen. Ondan sonra tamamdır. Bunun üzerine arkadaşlar gümüş rengi boncuk falan takabilirsiniz. Ben yeşil bir taç taktıydım. Gelmez misin?
Başörtünüz ne kadar güzel olmuş hanımefendi. <laughs> Nerede yaptırıyorsunuz?
Nurdan kuaförde. Sonra yine sürpriz yaptı bana arkadaşlar. Yarın izinliymiş.
Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Beni de şok ettin.
Ben şokçuyumdur.
<laughs>
Sen bin, ben şok.
Evet. İçeridekiler daha 101.
Ne yaptın? Ne güzel oldu başörtü.
Tamam. Medine'nin çiğini taktıydım ya nişanında. Bu da böyle bir model arkadaşlar.
Lacivert elbisenin üstüne.
Az öncekini göstermeyi de unuttum herhalde, ben şöyle yandan getirdim.
Sen böyle salaş yaptığın zaman güzel oluyor.
Böyle yormuyor mu?
Böyle de iyi oluyor da. Hani Yasin'le çarşıya çıkmıştın biz Aksaray'da otobüste.
O şeydi, onun kenarları dantelliydi.
İşte şöyle atmış. Bir de bu taraftan atmış. Sıcakta.
Bir de şöyle arkadaşlar. Şimdi de şallarımıza geçelim.
İşte senin yüzün bir de toplu ya, böyle güzel yüzlüsün. O yüzden bak her başım. İltifat ediyorum, bir tane bile güzel söz etmedim. <laughs> Ne biçim adamsın ya. <laughs> Gelirken mesaj açtık, otobüste geliyorum, arabam Aksaray'daydı. Mesaj açıyoruz, ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
<laughs>
İyi, çalışıyoruz falan. <laughs> Halbuki otobüsteyim. <laughs>
Yağmurdan cebelleşem diye kandırıyor beni sonra.
Yok, orada yağmur yağıyordu canım.
Şöyle döndüreyim de.
Baksana yaşlandım ya, karardım iki günde. Olmuş muyum? Çirkinleşmişim değil mi?
Muhteşemsin.
Güzel.
Gelme Eymen, kapat oğlum. Video çekiyorum.
Eyvallah.
Kapat anne. Ne oldu?
Baba.
Ne baba?
2 dakika ben internetin 2 dakika zaten.
Benim internetim bitmiş.
Niye açıyorum ben interneti sana ya?
2 dakika.
Allah Allah. Ne için?
Bir şeye bakacağım.
Açtım. Açtım hadi.
Annem videoyu bir çeksin, ondan sonra söylerim.
Tamam, Dilan'a söyleme, telefonumu gasp eder yoksa.
<laughs>
Hı hı. Açtın mı?
Açtım. Ben gideyim, elimi yüzümü yıkayacağım.
Tamam.
Sen de gel.
Yemek yedin mi ya?
Hayır.
Yasak mı? Çay koyalım da çay içmediydik. Bir şeyler alıştık.
Sen taş pişir, onu da yerim ben şimdi.
<laughs>
Sen şöyle bakayım, ben doyarım zaten.
Ah canım benim.
Ay canım benim.
<laughs> Dilan bir çabalayın çocuklar. Babam geldi. Ben burada oturdum kaldım videonun karşısında tabii. <laughs>
Duydun mu babam geldi dediklerini?
Diyor senin müziği duymadım da şeyi duydum. Çocuklarım Yasin gelmiş, babam geldi diyor.
Çocuklarım.
<laughs> Ondan sonra onun arkasından Eymen geldi, onun arkasından Dilan geldi.
Sürpriz yapayım diyorum. Vida sandım, başörtüyü vida mı takıyorum diyorum ya.
<laughs> Şöyle bir kutu iğne aldım ya.
<laughs> Vallahi. Akıllı vida mı takıyorsun, ne yapıyorsun kafana?
He.
<laughs>
Getirdin mi şarjını?
Yok.
Esnaf mı?
Vallahi yok.
Esnaf mı?
Vallahi. Ne yapacaktık Şazli'ye?
Sonra ben sana getir demedim mi?
Dedin hayatım da yola çıktıktan sonra aklıma geldi.
Ne yapacaktık?
Kumesi onunla yapacaktım kapısını penceresini.
Ya bu bende sıkıntı yok. Ben şarjlı gibi adamım, ben her şeyi yaparım.
Git ya. Şimdi de şallarımızı yapmaya geçelim arkadaşlar. Şalımı aldım. Yine bir taraf, iki tarafı da eşit. Şöyle içini biraz kıvırdım. Genelde soruyorlar bana eşarbın şuralarına bir şey takıyor mu diye. Ben kesinlikle hiçbir şey takmıyorum eşarbımın ya da şalımın burasına. Sadece şurasını katladım birazcık. Şöyle yapmaya başlayalım. Bu eşarbımın aman şal ya eşarp. Eşarbına şala karıştırdım Soner'in yüzünde. Daha kafam Soner'de. Şurasına bir iğne takalım. Ondan sonra şuradan şöyle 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 şöyle. Bu tarafa da böyle alıyoruz. Ondan sonra arkadan bağlıyoruz. Şöyle çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Şuralarda iğne takıyoruz. İğneye gerek kalmadı zaten. Böyle sabit yapınca, güzel yapınca iğneye gerek kalmıyor ama siz gene de rüzgarda falan bozulmaması için iğneyle tutturun. Diğer şalımıza geçelim. İkinci şalımız da kırmızı bayrağımızın rengi. Şöyle şuradan bir iğneyle tutturayım hemen. Simli simli bir şalım var. Ay, onu da yaparken sizlere göstereyim dedim. Hemen şuradan bir iğneyle tutturalım. Gene ucunu sivriltelim. Şu ucunu tuttum arkadaşlar. Bu da çok kırmızı olduğundan katları pek belli olmuyor. Şöyle gene topluyorum ucunu. Topladım topladım. Şöyle. Şuradaki ucunun altında geçirdim. Bu da çok güzel bir model. Denemenizi tavsiye ederim. Genelde ama misafirliklere falan giderken güzel oluyor. Bayramda, seyranda, misafirliğe giderken. Aslında düğünde bile takılabilir. Şöyle birazcık geriye çekeyim.
Bu arada videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımızı beğenmeyi, ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de sizler için güzel bir vlog olsun diye uğraşıyorum. Vallahi 2 saattir uğraşıyorum. 2 saattir 10, 15, 20 dakikalık video için uğraşıyorum. Önce bir çektim. Sevmedim. Hoşuma gitmedi. O yüzden onu attım. Çöpe attım. Yeniden çektim. Bir de şöyle göstereyim yandan duruşunu. Bir de şöyle göstereyim. Bunlar zaten şifon olduğu için gayet güzel duruyor. Dökümlü duruyorlar. Diğer şalımıza da geçelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Bu da diğer şalım arkadaşlar. Bu da pudra rengi. Açık renkler bana yakışıyor mu bilmiyorum ki. Bazen oluyor çok güzel oluyor. Bazen de oluyor hiç yakıştırmıyorum kendime. Gene şöyle çengelli iğneyle mi tutturalım. Ay, tutturamadım ki. Bu iğneler de küçücük küçücük. Şöyle bu eskiden çok yapılıyordu arkadaşlar bu model. Şimdi pek yapan var mı bilmiyorum da belki yapanlar vardır. Yaptıydım ben bu videomda yaptıydım. O şal modelleri eskide kaldı diye birisi yazmışmış bana. Ondan sonra pek yapmamaya başladıydım bu modeli. Şöyle. Şurayı da çekelim birazcık. Ondan sonra şöyle. Hı. Hemen şuradan bir ilmeğiyle tutturalım. Tutturabilirsem tabii ki. Bir de şuradan. Bonenin altında kıvrım olduğu için şuralarda çizgili çizgili durdu. O altındaki bonenin kıvrımı arkadaşlar. Bu da böyle bir model.
Evet değerli takipçilerim, bugünlük videomuz böyle olsun inşallah. Pek değişik bir şey çekemedim. Bunu sadece eşarp şal videosu olarak ayarladım. İnşallah yarınki videolarımızda görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Herkese iyi akşamlar. Ben bir kalkayım, bir çay koyayım. Bir şeyler hazırlayayım. Sonra yemek yememiş öyle gelmiş. Hep beraber bir çay içelim. Biz çay içelim, o da yemek yesin. Yanında da ne yaparım bilmiyorum. Kalkayım. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar diyeyim. Herkesin cuması mübarek olsun. Yarın cuma, herkese hayırlı nurlu cumalar arkadaşlar.